Bugün sizlerle beraber Minecraft dünyamın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, ev kurdum. Çünkü bekleyemedim. Beklersen çok uzun sürecek. O kadar ki. Şuraya da var varilimi koyayım. Varilimi, fıçımı. Heh, güzel. Üçüncü gündeyim. Evim böyle. Minik bir. Bir artı bir. Ay yanlış oldu. Bir artı sıfır. Hmm. Altı mes eksik. Demir golemi var mı ya bu köyün? Ha? Demir golemi kesersek belki de ihtiyacımızı karşılarız. Bum. Zaman geçidi yaptım. Gece oldu. Ama benim şu an uyumam gerek. Evim. Güzel evim. Lan birkaç tanesini sökeceğim. İki tanesi yeter bize. Möyleme. Video çekiyorum şurada. Pembe koyun. Pembe koyun buldum. Ben böyle ara sıra da oynuyorum. Ben bu koyunu. Sen kime sataştığını farkında mısın? Allah ya. Gel, gel geleceğim mi? Öleceksin zaten. Bu da benim taktiğim. Yani. Ah, aç bakayım. Aç. Aç, aç, açacağım. Oldu mu? Ne haber? Ne haber? Sen git ya. Seni falan bekleyemem ben.
Yarım saattir onun ölmesini bekliyorum ya. Heh, kendin öl. Belki bana bir yer verirsin. Bir gıcık hiçbir şey vermedi. Bugün beş tane demir toplayabiliyorsak toplayalım. Gireceğim. Bugün o madene girilecek. Bugün o madene karılacak ve girilir. Ama nereden gidilir? Sudan. Allah. Burası da creeper doluymuş ha. Ben ben öldüm. Dur dur dur. Demir mi o? Oo demir. Seni görmeyeli çok olmuştu. Ya. Üç vardı. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on bir. On bir tane demirim var. Sen tekte vurma. Ana. Ender Pearl düşürür müsün bana? E, bana. Bana, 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 bana. Hadi bakayım. Ondan orada. Ben öldüm. Öldüm. Bu da çok yavaş oluyor ya. Ben bunu iki saat bekleyemem ki. Şu beş tanesi olsun da bari. Kendime bir altlık yapayım. Ha, yedi. Giydim. Sonunda demir zırhız.
Minecraft sesi kulağıma kötü gelmeye başlıyor. Bu köyün golemi nerede? Gerçekten golemi nerede? Tıpkı tıpkı. Allah. Sende hiç güzel şeyler yok ama ya. Bak. Demircilerin üst, üstünde sandıklar oluyormuş. Bunu deneyeceğiz. Toprakla. Bıraktığımı yok. Çünkü ben asla hiçbir şey bırakmam. Ona. Hı? Gerçekten var. Bir şey var orada. Orada bir şey var. Sandık falan yok arkadaşlar. Denemeyin. Sandık yok. Ben buraya hiç girdim mi? Ha. Seni tutturabilir miyim ki? Nasıl bir şans bu ha? Da, da, da. Arkadaşlar demir çıksın lütfen. Demir. Demir. Demir için öleriz. Demir. Demir. Çıkmıyor ki. Gel bakayım. Hı. Geçen buraya girdiğimde bir tane creeper beni öldürmüştü. Şimdi bak bakayım. Kim savaş açıyor? Kim? Yok. Kömürleri Evde unuttum. Aynı şey gibi. Hocam kitabımı evde unuttum. Ben de arkadaşlar kömürümü evde unuttum. Karanlık gidelim. Demir. Ama ne zaman demir toplayacağız? Tabii ki de part iki. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.